Sevgili öğrenciler merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bu dersimizde üçüncü sınıf matematik kitabının yüz yetmiş altıncı sayfasındaki Çalışalım etkinliğinin cevaplarını yapacağız. Videoya başlamadan önce kanalımıza abone olabilirsiniz. Videoları beğenerek, paylaşarak ve yorum yazarak daha çok kişiye ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Siz de Bilgiç Baykuş gibi saatleri kullanarak bir gününüzün planını aşağıya yazınız. Birinci sorumuz sizi direkt ilgilendirdiği için ben burada herhangi bir e, cevaplama yapmayacağım ama şöyle bir öneride bulunabilirim. Bilgiç Baykuş'u gördüğünüz bir üst e, yukarıda nasıl bir planlama yaptığını siz de ona uygun olarak örneğin sabah kaçta kalkıyorsanız şöyle diyebilirsiniz de sabah yedide kalktım, daha sonra yüzümü yıkadım, işte kahvaltımı yaptım, saatlerini yazarak aşağıya doğru madde madde bunu yazabilirsiniz. Aşağıda verilen tabloyu örnekteki gibi tamamlayınız. Örneğimize bakalım. Örneğimizde saat altı olarak verilmiş öğleden önce, daha sonra öğleden sonra on sekiz olarak verilmiş. Şimdi burada ne yapacağız? Verilen kısım burada öğleden sonra ise öğleden önce kısmını yazacağız. Öğleden önce ise öğleden sonra kısmını yazacağız. Saatleri öğleden önce ve öğleden sonra diye iki şekilde okuyabiliriz. İkiye ayırabiliriz. Neden böyle yaparız? Bir gün yirmi dört saattir ama analog saatlerin üzerinde on ikiye kadar rakam vardır. Dolayısıyla on ikiden sonra gelen saatleri öğleden sonra diye ifade edeceğiz. on üç on dört diye devam edeceğiz ama analog saatlerde bunlar devam etmiyor. Tekrar bire dönüyor. Şimdi biz onun burada e, cevaplarını yapacağız. Dijital saatlerde ise on ikiden sonra devam eder. E, gece e, yirmi üçün elli dokuzuncu dakikasına kadar, daha sonra tekrar sıfır sıfır olur ve sıfır bir diye devam eder gider. Şimdi bu bilgiyi verdikten sonra cevaplamaya başlayalım isterseniz. on dört otuz. Burada dakika değişmeyeceği için dakikaya herhangi bir şey yapmıyoruz. İsterseniz önce şöyle e, daha iyi anlamanız açısından dakikayı yazalım. Dakika standart olacak, değişmeyecek çünkü burada neyse orada da o olacak. Araya nokta koymayı unutmuyoruz. on dört öğleden sonra. Şimdi öğleden önceyi bulmak için verilen saatten on iki çıkaracağız. Öğleden önce verildiyse üzerine on iki ekleyeceğiz. Bu kadar basit aslında. on dörtten on ikiyi çıkarırsak iki kalır burada. Bunu zihnimizden yapabiliriz. Zihninizden yapamıyorsanız yan tarafta işlem olarak da bunu yapabilirsiniz. sıfır iki otuz şeklinde öğleden önce okuruz bu saati. Öğleden önce on on, yani onu on geçiyor demek bu. on on öğleden sonra ne olur? Şimdi on, buradaki on dakika olan kısım sabit kalacak. Saat olan onu ise değiştireceğiz. Buna on iki ekleyeceğiz. ona on iki eklediğimizde yirmi iki olur ve buraya yirmi iki yazdıktan sonra yanına sabit olarak dakikayı ekliyoruz. yirmi iki on diye bunu okuyoruz. on altı, şimdi dakikalarımız sıfır sıfır zaten. Onlar değişmeyecek. on altıdan ne yapacağız? on ikiyi çıkaracağız. on altıdan on ikiyi çıkardığımızda geriye ne kalır? dört kalır. sıfır dört şeklinde de bunu ifade edebiliriz. sıfır dört sıfır sıfır diye yazacağız. Saatleri okurken dakika ve saat arasına mutlaka nokta koyun çocuklar. İki nokta koymayız. İki nokta koyduğumuzda dijital saat olarak göstermiş oluruz. Saatler okunurken Türkçe'de arasına sadece nokta koyulur.
on bir yirmi beş yani on biri yirmi beş geçiyor. Bunu öğleden sonra nasıl ifade ederiz? yirmi beş sabit kalacak yine. on bire on iki ekleyeceğiz. on bire on iki eklediğimizde yirmi üç olur. Bu şekilde yirmi üç yazdıktan sonra yanına yirmi beş yazıyoruz ve bu şekilde ifade ediyoruz. on sekiz yirmi öğleden sonraki ifade ediliş biçimi. Öğleden önce on sekizden on ikiyi çıkardığımızda altı kalır. sıfır altı olarak yazabiliriz. Yanına da dakika sabit olacak yirmi yazacağız. sıfır üç elli öğleden önceki saatimiz. Öğleden sonra bunu göstermek için üçe on iki ekleriz. üçe on iki eklediğimizde ise on beş sayısını elde ederiz. on beş elli olarak da saatimizi ifade edebiliriz. Öğleden sonra yirmi iki kırk, öğleden önce on iki çıkardığımızda on kalır geriye ve on kırk olarak bunu ifade ederiz. Öğleden önce sıfır dört otuz, öğleden sonra dörde on iki eklediğimizde on altı sayısını elde ederiz. on altı otuz olarak da ifade ederiz. yirmi üç elli beş öğleden sonra, öğleden önce bunu ifade etmek için yirmi üçten on ikiyi çıkardığımızda on bir kalır. on bir elli beş olarak da ifade edilir. Aşağıda verilen tabloyu örnekteki gibi tamamlayınız. Yine bir örneğimiz var. Biz örneğe göre bunları yapacağız. Şimdi örneğimize baktığımızda saati göstermiş. Öğleden önce sekiz, öğleden sonra yirmi. Saatte de gördüğünüz gibi tam saat olduğu zaman yelkovan on ikinin üzerinde, akrep ise rakamların tam üzerinde olur. Şimdi yelkovan uzun olan çubuk, akrep ise kısa olan çubuk. Bunları da bir hatırlatmış olayım. Sonrakine bakalım. Öğleden önce. Öğleden önce dediğimizde saatte ne görüyorsak onu söyleyeceğiz. Yani okuyacağız burada. Ee, gördüğümüz gibi akrep onun üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde ise buradaki saatimiz nedir? on olarak ifade edilir sevgili çocuklar. Öğleden sonraki kısmına bakalım. Şimdi öğleden sonraki kısmı okumak için şöyle yapabilirsiniz. ona on iki eklersiniz, yirmi ikiyi bulursunuz. ona on ekledik, yirmi ikiyi bulduğumuz için buraya yirmi iki yazacağız. Yanına ise ne yazacağız? Yine sıfır sıfır, dakika değişmiyor çünkü. Şimdi bunu bu şekilde de yapabilirsiniz. Mesela e, buradaki on saatini öğleden sonra nasıl okuyacağınızı şu şekilde de bulabilirsiniz. on ikiden sonra geldik buraya mesela. on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki diye sayarak da bulabilirsiniz. Sonraki saatimize bakalım. Öğleden önce bunu nasıl ifade ederiz? Öğleden önce altıyı geçmiş. Ne kadar geçmiş altıyı? Her rakamın arası beş dakika olduğunu biliyoruz. beş, on, altıyı on geçiyor. Yani sıfır altı on olarak bunu ifade ederiz. Bazı öğrenciler şöyle yapıyor. Burada ikiyi görüyor, e, sıfır altı iki olarak ifade ediyor. Şimdi iki saatleri gösterir ama dakika olarak bunu yazarken ne yapacağız? E, beşer beşer okuyacağız her rakamın arasını. sıfır altı on peki öğleden sonra nasıl ifade edilir? Şöyle de yapabiliriz isterseniz demin yaptığımız gibi.
E, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz, on olarak ifade edilebilir. O zaman buraya on sekiz yazacağız. Daha sonra da yanına on yazacağız. Devam edelim. Sonraki saatimize bakalım. Buradaki saatimiz nedir? yediyi geçmiş, sekize doğru geliyor. Kaç geçiyor peki yediyi? Her rakamın arası beş dakikaydı. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Ne diyeceğiz buna? yedi kırk yani sıfır, yedi, kırk öğleden önceki okunuş hali. Öğleden sonra ifade ederken yine dakika aynı kalacak. yediye on iki ekleyeceğiz. O da ne olur? on dokuz olur. on dokuz kırk olarak bunu ifade ederiz sevgili çocuklar. Aşağıdaki saatleri okunuşları ile eşleştiriniz. Şimdi saatimize bakalım. Buradaki saatimiz dokuzu geçmiş. Peki dokuzu kaç geçiyor? Her rakamın arası beş dakika olduğu için dokuzu beş geçiyor şeklinde bunu okuyabiliriz. dokuzu beş geçiyor nerede? Burada dokuzu beş geçiyor. O zaman burayla bunu eşleştirelim. Sonrakine bakalım. Sonrakinde şöyle diyebiliriz. Şimdi altıyı beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. altıyı elli beş geçiyor diyebiliriz. Ama altıyı elli beş geçiyor aşağıda olmadığı için bunu var olarak okuruz. Neye var olarak okuyacağız peki? altıyı geçmiş akrep yediye doğru yaklaşıyor. Peki ne kadar yaklaşmış? Her rakamın arası beş dakika değil miydi? Şuraya bakalım, beş dakika. O zaman yediye beş var diyebiliriz bunu. Ve yediye beş var ile eşleştiririz. Sonrakine bakalım. Sonraki yediyi geçmiş akrep yedi geçmiş, yedi ile sekizin arasında yelkovan ise tam altının üzerinde. Yani buçuk demek bu. yedi buçuk olarak ifade edilir. Son saatimize bakalım. Son saat yine on biri geçmiş ama ne kadar geçmiş peki on biri? E bakalım beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Şöyle de yapabilirsiniz. Her rakamın arası beş dakikaydı. Burada beşin üzerinde beş kere beş yirmi beş yapar. yirmi beş geçiyor. Direkt böyle de söyleyebilirsiniz sevgili çocuklar. on biri yirmi beş geçiyor. Zaten burada tek o kaldı. Onu da onunla eşleştireceğiz. Aşağıdaki analog saatleri dijital saatlerle eşleştirip aynı renge boyayınız. Şimdi dijital saatler dediğinde aslında arada çizgi ya da iki nokta olması gerekir. Bu saatin okunuşudur ama olsun, yine de biz bunları eşleştireceğiz. Aynı renge boyayacağız. E siz, ben eşleştirmesini yapayım, siz aynı renge boyarsınız. Şimdi yedi yirmi beş ne demek bu? yediyi yirmi beş geçiyor demek. Akrep yediyi geçmiş olacak. Yelkovan ise beşin üzerinde olacak. Yani burayla eşleştireceğiz. Şöyle ben eşleştirme yapayım. Boyama işini siz aynı renge boyayabilirsiniz. Sonrakine bakalım. sıfır, bir, elli. biri elli geçecek. Yani ikiye on var diye de bunu okuyabiliriz. biri elli geçe nerede? Burada bir geçmiş, ikiye doğru yaklaşıyor akrep. Yelkovan ise burada onun üzerinde ama ikiye on var derken buradaki ondan kaynaklı değil. Her rakamın arası beş dakikadır. beş, on. Burası arası on dakika olduğu için ikiye on var diye söylenir. Yoksa dokuzun üzerinde olsaydı da ikiye dokuz var demeyecektik. ikiye on beş var ya da ikiye çeyrek var diyecektik. Bu ara bilgiyi de vermiş olayım burada.
on bir kırk beş, on biri kırk beş geçiyor. Yani on ikiye çeyrek var. Nerede on ikiye çeyrek var? Bakın on ikiye yaklaşmış. Yelkovan dokuzun üzerinde on bir kırk beş ya da on ikiye çeyrek var olarak ifade edilir. on yedi otuz beş, on yedi otuz beş geçecek. Yani on yedi nedir? Ee, öğleden önceki okunuşu beştir. Yani beş burada. beşi geçmiş gördüğünüz gibi akrep. Yelkovan yedinin üzerinde beş kere yedi otuz beş yapar. Bu da burası olacak. sıfır sıfır otuz yani öğleden önce gece yarısı artık on iki buçuk oluyor. Gece, e, tam on iki gece yarısı oluyor. Bu da, e, otuz dakika geçmiş oluyor. O zaman bunu da ne yapacağız? Burayla eşleştireceğiz. on iki sıfır beş, on ikiyi beş geçe demek. Burada on ikiyi beş geçiyor gördüğünüz gibi saat. Onu da burayla eşleştirelim sevgili çocuklar. Aşağıdaki dijital saat ile gösterilen zamanı analog saatte gösteriniz. Okunuşları altına yazınız. Okunuşlarını altına yazınız. Şimdi bakalım yedi otuz demek ne demektir? yedi buçuk demektir. Burada, e, akrep ne yapacak? yediyi biraz geçmiş olacak. yedi ile sekizin tam ortasında olacak. Akrep kısa olan biliyorsunuz. Şöyle kısa yapalım. Yelkovan ise yedi buçuk dediğine göre altının üzerinde olacak. Şöyle altının üzerine getirelim onu da. Şimdi okunuşunu öğleden önce nasıl ifade ederiz? sıfır yedi otuz şeklinde ifade edilir. sıfır yedi otuz böyle aynısını buraya yazalım isterseniz. Altına ne diyeceğiz? Öğleden sonra yediye on iki eklememiz lazım. yediye on iki eklediğimizde ise on dokuz olur. Öğleden sonraki kısmı da on dokuz otuz olur. Bakın dikkatli bir şekilde bakarsanız dakikanın değişmediğini göreceksiniz. Sadece saatler on iki ekleniyor saatlere. sıfır dokuz kırk, sıfır dokuz kırk ne demektir? dokuzu geçmiş, artık ona doğru yaklaşıyor çünkü kırk dakika diyor. kırk dakika neresidir? beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk. Bu defa önce yelkovanı çizelim. Şöyle üstüne gelsin tam olarak. Akrep ise dokuzu geçmiş ona doğru yaklaşacak. Onu da şöyle biraz şuradan şöyle biraz yamuk oldu. Daha doğrusu dalgalı oldu daha doğrusu. Şöyle yapalım. Evet. Burada ona doğru yaklaşıyor çünkü. Sonra e, öğleden önceki okunuşunu ne yapacağız? Aynısını yazacağız. Şuraya sıfır, dokuz, kırk diyeceğiz. Arasına nokta koymayı unutmuyoruz. Öğleden sonraki okunuşunu nasıl yapacağız? Öğleden sonrayı okurken ise dokuza on iki ekleyeceğiz. dokuza on iki eklediğimizde yirmi bir yapar. yirmi bir kırk olarak bunu okuruz. Sonraki saatimize bakalım. on altı elli beş. on altı elli beş ne demektir? Artık on altıyı şöyle yapalım önce. Öğleden sonraki okunuşu şuraya yazalım hemen on altı elli beş diye. Bu öğleden sonra ise öğleden sonra öncekini nasıl bulacağız? on ikisi çıkaracağız on altıdan. on altıdan on ikiyi çıkardığımızda dörde denk gelir ama dördü geçmiş olacak biraz çünkü artık son dakikaları dördü elli beş geçiyor olması lazım. elli beş neresidir? Şurasıdır. Şöyle yapabilirsiniz. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz, otuz beş, kırk, kırk beş, elli, elli beş. Şimdi el, yelkovan oraya denk gelecek. Şöyle yelkovanımızı çizelim. Şuraya geldi. Akrep ise nereye denk gelecek? Şöyle biraz yamuk yumuk oluyor. Bilgisayarda zor oluyor. E, dördü geçmiş olacak biraz beşe doğru yaklaşacak. O zaman akrebi de şöyle kısaca şuraya yapabiliriz sevgili çocuklar.